Hoş geldin sevgili Senad.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet Senad, e, Fenerbahçeli taraftarların keyfi yerinde diyebilirim.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Evet, çünkü e, çok iyi bir isim e, geldi şu anda Bonucci. E, benim de çok beğendiğim bir oyuncuydu. E,
Hangi açıdan? Ha, okey, şey olarak oyunculuk.
evet. Şimdi e, senden birazcık Bonucci ile ilgili bir dinlemek istiyorum transfer sürecini. altı aylık ama e, sözleşmede başka herhangi bir uzatma şartı vesaire var mı? Onları detaylı olarak senden dinleyelim.
Ya şöyle sezon başı da gündeme e, gelmişti ama Union Berlin tabii tercih etti. E, sebebi de şu, e, Şampiyonlar Ligi'nde oynadı Union Berlin.
Hı hı.
E, bunun bir e, etkisi olmuş olabilir. E, ülkemize çok sayıda önemli oyuncu geldi. İşte ne bileyim Drogba'sı geldi, işte Dzeko'su var, Icardi'si var, Anelka'sı var e, vesaire ama hani Bonucci'nin şöyle bir farklı durum var. İtalya'dan çok fazla bizim ülkemize oyuncu gelmiyor.
Hı hı.
Sembol bir isim. Yani nasıl sana söyleyeyim? İtalyan futbolunun son yirmi yılına, işte on beş yılına damga vurmuş bir isim. E, iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda e, ki takımın önemli iki üç isminden biri. Chiellini ile beraber Bonucci merkezde orayı toparlayan isim.
Evet.
Mesela hani İtalya'nın bir yıldızı yoktu Avrupa Şampiyonası'nı kazandığımızda, e, kazandığında.
Hı hı.
Ama merkezde Chiellini ve Bonucci o kadar etkili oynadı ki bence o ikisi milli takımın yıldızıydı. E, bu yüzden benim için e, sürpriz bir transfer. Yani sürpriz derken tabii haberleri, gelişmeleri biliyoruz ama hani bana üç dört sene önce söyleseydim Bonucci Türkiye'ye gelecek diye hiç ihtimal vermezdim. Çünkü genelde biz de e, Anelka gibi, Drogba gibi, Dzeko gibi, Icardi gibi, Nani gibi, Diego Ribas gibi böyle önde oynayan ofansif yıldız oyuncuları er ya da geç biz kadromuza katıyoruz. Bu tip defansif oyuncuları katıldığını çok fazla görmedik. Roberto Carlos bunların dışında belki o sembol bir isim. Ee, Ben ciddi anlamda Fenerbahçe'de hem ta- savunmayı toparlayacağına inanıyorum. Hem de Mourinho'nun biliyorsun bir ifadesi var. Hani üniversite ders verir diye Bonucci ve Chiellini savunmayla alakalı. Savunmaya bakış açımızı da çok değiştireceğini düşünüyorum. Aslında e, dün de biraz şöyle bir e, baktım, birkaç röportajını seyrettim.
Hı hı.
Ee, kendisi aslında kariyerini orta sahada başlıyor. Orta saha oyuncusu olarak başlıyor.
Hı hı.
Sonra e, on altı yaşında teknik direktör diyor ki eğer sen futbolcu olmak istiyorsan savunmaya geçmen lazım diyor. E, orası onun için kırılma anı. E, orta sahadan, yani orta saha için çok yetenekli değil, savunma için çok yetenekli.
Hı hı.
E, savunmaya geçince dünyanın en iyi savunma oyuncularından e, biri haline geldi e, Bonucci. Ve şöyle bir şey var. Yani <clears throat> bugün idman var. İdmana çıkacak. E, dolayısıyla idmanda yer alacak.
Gaziantep'e de gidecek Bonucci.
Hı hı.
İdmandaki performansına göre on bir için karar verilecek. Ama bana soracak olursan e, ben şahsen Bonucci'yi on birde sahaya sürerdim. Çünkü ciddi anlamda Serdar ve Oosterwolde ikilisiyle alakalı sıkıntı yaşanabilir. E, Bonucci oraları öyle de böyle tecrübesiyle toparlar diye düşünüyorum.
E, peki mesela şimdi biz e, Bonucci'yi altı ay mı izleyeceğiz sadece?
Şöyle e, e, Bonucci ile alakalı o sözleşme ilgili opsiyonlu kısmı birazdan daha detaylı e, daha sonraki yayında anlatayım. Çünkü birkaç detay daha var. E, ama şöyle bir e, durum var. altı ayda olsa, e, bir buçuk yılda olsa e, Bonucci'nin İtalya'dan teklif almasına rağmen burayı tercih etmesi çok önemli. Çünkü burada aile faktörü devreye giriyor.
Evet.
Çocukları var. Ve burada Dzeko'nun da çok ciddi katkısı var. Ee, Dzeko'nun da burayı ikna etmeyle alakalı çok ciddi katkısı var. Dolayısıyla hani şu an için altı aylık diye e, düşünmek bile bence Fenerbahçe'nin e, sıkıntılarını giderir. Çünkü zaten Djiku ve e, Becao iyileşecek. Djiku da dönecek. E, ikinci, şimdi ayın kaçı bugün?
Hı hı.
Ocağın yirmisi gibi Becao başlayacak.
Hı hı.
Yani zaten Mart'ta ciddi anlamda savunmayla ilgili sıkıntı giderilir ama Mart'a kadar Bonucci ilaç olur yani onu söyleyeyim. Ve devamında da tabii ki.
Tabii. E, mutlaka çünkü e, zaten savunmayla alakalı problemler olduğunu konuşuyorduk. E, yani Samet'i de severiz ama yani şimdi bir
O da evet gidiyor.
evet, ha, gidiyor.
Olmadı. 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 Hı? Efendim? Evet. Ya olmadı. Yani burası biraz ağır geldi. Fenerbahçe'de oynamak kolay değil. Stresi, baskıyı kaldıramadı. Yolu açık olsun. İnşallah milli takımımızda katkı sağlayacaktır.
Evet, zaten milli takım performansı da daha iyi e, Samet'in de.
Hı hı.
Ama tabii ki e, Bonucci yani tabii Samet'ten sonra bir aç gibi <laughs> geldi.
Çok. Ya şey değil ya, Becao'dan da üst seviye bir oyuncu yani. Djiku'dan da üst seviye bir oyuncu yani. Serdar'dan da üst seviye bir oyuncu. Yani çok farklı bir seviye yani adam.
Peki nasıl olacak savunma hattı? Çünkü şimdi e, Djiku, Becao var. Yani e, sakatlıktan dönecek tekrar. Biz e, savunma hattında tam olarak kimi izleyeceğiz?
Şimdi onu biraz daha yaşayarak göreceğiz. E, ama ilk etapta e, zaten Becao ve Djiku olmadığı için Serdar'la ben e, Bonucci'nin aynı anda sahada olmasını bekliyorum.
Hı hı.
E, devamında hangisi daha erken dönecek göreceğiz. E, Becao daha sert, e, Bonucci daha teknik bir oyuncu. İkisinin bir arada oynama ihtimali ideal şartlara daha yüksek. E, ama tabii ki burada forma rekabeti de çok fazla olur. Bazen topu oyuna sokan iki iyi stoper olunca Djiku ve Becao, e, Djiku ve Bonucci aynı anda olursa onun da farklı avantajları var.
Hı hı.
E, ama şu anda öyle bir noktaya geldik ki yani işte Cengiz yedek on beş milyon euro, ne bileyim işte e, Becao, Djiku hangisi forma giyecek Bonucci ile bunların e, detayları bunu, bunlar merak. Çok çok geniş bir kadro var.
Evet.
Geçen işte hatta dün akşam bir arkadaşımla konuştuğumuzda şey dedik. Yani bugün forma imzalatsan kime imzalatırsın diye soru sordum. İşte Dzeko mu, Tadic mi, Fred mi? Bir, bir hakkım var.
Hı.
Livakovic mi?
Of.
E, Bonucci mi? Bunlar bunlar çok önemli. Eskiden Fenerbahçe'nin en iyi olduğu dönemlerde, yani en iyi olduğu dönemler derken yani e, özellikle bu Anelka'ların, Appiah'ların, Alex'lerin olduğu dönemlerde e, şey diye yani hani e, insa- insanlar forma alırken böyle üç dört oyuncunun işte Kejman vardı, başka kim vardı ya? Lugano vardı.
Hı hı.
Ya böyle oyuncu sayısı çok fazla olunca insan gidiyor mesela forma alıyor. İşte herkes Alex'i ismini yazdırıyordu.
Hı hı.
Ya atıyorum kim varsa o dönem o kulüpte yıldız oyuncu. Şimdi dört beş tane yıldız oyuncu var. Şimdi Dzeko'yu da yazdırırsın, Tadic'i de yazdırırsın, Fred'i de yazdırırsın, Livakovic'i yazdırırsın, Bonucci'yi yazdırırsın.
Evet. Evet.
Ee, o yüzden bu oyuncuların fazlalığı e, Fenerbahçe'ye çok, çok ciddi katkı sağlayacak. Bir de hepsi kaptan. Yani şöyle kaptan.
Evet.
Bonucci Juventus'un kaptanıydı. Dzeko Bosna'nın kaptanı, Tadic Sırbistan'ın kaptanı, Livakovic Zagreb'in kaptanı. Yani çok fazla lider oyuncu olması da hocanın işini bence fazlasıyla kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ee, saha içinde de e, bu diğer oyunculara e, çok büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki, e, tekrar tebrik ediyorum Bonucci transferi için Fenerbahçe'yi. Şimdi Krunic e, zannediyorum bugün Türkiye'ye.
Bugün öğlen öğleden sonra herhalde on altı gibi İstanbul'da olacak.
Hı hı. E, Krunic transferini zaten biz seninle çok e, birkaç haftadır konuşuyoruz. E, oyuncunun gelmek istediğini zaten e, bizlere sen söylemiştin, hani buradan ev baktığını vesaire.
Evet.
E, sonuç olarak Krunic transferi de bitti.
Onu, onu hatırlatalım. Yani geçen hafta yayınlarda Krunic artık şey modundaydı. Yani hani işte ben İstanbul'a geldiğimde nerede yaşarım? İşte buradaki daha önce yaşayan Bosnalı ya da işte Yugoslav kökenli oyuncularla konuştu. Onların asistanları var. İşte şoförüm kim olur, ev nerede olur vesaire. Hani bunlarla ilgili çalışmalara başlamıştı. Ama o zaman hala Milan'la anlaşma yoktu. Ya Krunic kafada o kadar hazırlanmış ki yani Milan ve Fenerbahçe anlaşmamış olsa bile buraya gelmeyi kafaya koydu. Orada bir takım sıkıntıları oldu. E, gerek kulüple gerek hocayla. Zaten o kafada bitirmişti Milan'ı. Birkaç alternatifi vardı. Lyon, Real Betis de istiyordu ama e, dediğim gibi yine burada işte Dzeko'nun buraya anlatması vesaire gibi etkiler. Tabii iyi de bir kontratı olacaktır. Mutlaka onun detayları da ortaya çıkar. E, buraya çoktan prensipte karar verdi. Normalde yazın on milyon euro ve üzeri olacak a, anlaşma. Şimdi beş milyon euro gibi. dört milyon artı bonuslar toplam beş milyon euroya bitecek bonservisi.
Hı hı.
E, bir de şöyle bir şey oldu. Tabii geçmiş olsun Crespo'ya. E, Crespo sakatlandı.
Evet.
Crespo'nun e, yırtık var. iki hafta, üç hafta, bir ay artık göreceğiz ne zaman dönecek. Crespo'nun yokluğunda Krunic'in gelmesi öyle bir zamanlama ki yani ayarlasam bu kadar olur. E, dolayısıyla hani e, Crespo atıyorum daha önce sakatlanmış olsa Milan bunu da kullanır, fazla fiyat isteyebilir yani. Anlatabildim mi? Hani anlaşma yapıldığında Crespo sakat değildi yani.
Evet. Hı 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 hı.
E, Crespo'nun yokluğuna da orayı e, fazlasıyla dolduracak. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. O yüzden e, çok acayip bir noktaya geldi Fenerbahçe. Yani oyuncu, evet dinliyorum.
Şimdi Hoca, hocanın çok istediği bir oyuncuydu Krunic, değil mi?
Tabii zaten sezon başı Krunic olmayınca hocaya başka oyuncu so- önerdiler. Hoca istemedi. Ben Krunic istiyorum dedi.
Hı hı.
Ya hocanın bazı kriterleri var. Hem defansif olacak hem topu oyuna sokacak. Bir de fizikli, yani uzun boylu. Uzun boydan kasıt şimdi seksen beş, bir seksen beş mi bir seksen dört bir şey hatırlamıyorum boyunu Krunic'in.
Hı
Ee, yani çok kısa bir altı numara da istemiyor. Nispeten bir seksen ve üzeri bir e, altı numara istiyor. Yani bu tip kriterleri vardı. Oraya da sonunda e, bir beş ay altı ay gecikmeli de olsa e, Krunic geldi. Daha uygun maliyetle geldi.
hı. Hı.
E, ben hiç tartışılacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Arka planda çok önemli e, işler yapar, sakatlık vesaire yaşamazsa.
Evet, peki bir soru gelmişti. Ee, şimdi e, Çağlar Söyüncü ile alakalı ama çok fazla stoper olmuyor mu? Çağlar herhalde stoper alacak mı Fenerbahçe?
Şöyle şimdi e, bir stoper daha olabilir. Ben daha önce de ifade etmiştim sana. Savic'le alakalı e, yani ikisi birden olabilir dedim. Savic dört milyonun üzerine bonuslarla beş milyon euro yakın para istiyor. Niye? Sebebi de şu, bonservis elinde olduğu için bunu maaşına yansıtıyor. E, ve ona bu paraya yakın teklifler de var.
Hı
Hmm, Dolayısıyla Fenerbahçe'de beş milyonluk o e, maaşı çok fazla buldu. Doğal olarak ondan sonra Bonucci'ye gitti. Ama B planı da şu: eğer biz Bonucci'yi aldığımızda Savic indirim yaparsa Savic'i de alırız, alabiliriz şeklindeydi.
hı.
Şimdi e, burada Savic'in indirim yapma ihtimalinden bahsediliyor. E, dolayısıyla Fenerbahçe'nin ben bir stoper daha alacağını tahmin ediyorum. Bu sene bu şampiyonlukla alakalı işi şansa bırakmayacak. E, hani başkan demişti ya, tüm cephanesini, e, tüm cephanemizi kullanıyoruz diye. E, alabileceği en iyi, en kaliteli oyuncuyu en çabuk ve hızlı şekilde almaya çalışıyor. Bonucci'nin gelmesi Savic'le yapılan pazarlıklarda elini güçlendirir. Güçlendiriyor zaten. E, Savic olmazsa başka bir isim ama ben Savic'in de hala e, ihtimal dahilinde olduğunu söyleyeyim. Ondan sonra da bir kanat forvet ya da Umut ve Batshuayi'den birine ayrılması e, söz konusu olursa da kanat forvet yerine bir e, yedek golcü alınması da gündemde.
Hı
Yani iki transfer daha bek bir transfer daha bekliyorum Krunic'ten sonra. Olursa bir tane daha ofansif hatta ayrılıklara göre.
hı. Hı. Ee, şimdi ayrılıklara göre dedik. Ayrılıklarda e, Samet Akaydın git, gitti artık zaten büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ee, bir, bir- biraz se- şey
Dinliyorum, dinliyorum.
ha, yok yok şey, sesi çıktı ya kedinin. Şey mi oldu dedim. O,
Yok, sıkıntı yok. Problem yok.
e, Benzema yazıyor herkes.
Yok, zannetmiyorum. Ya.
Yani değil mi?
Yok.
Arkadaşlar durun bir <laughs> Benzema falan <laughs> artık. O da mutsuz olduğu falan söyleniyordu ya herhalde, o yüzden belki bir yakıştırma yapılmış olabilir.
E, olabilir, olabilir.
Evet. Şimdi Samet'i söyledik. Onun dışında ayrılığa en yakın kimler? Emre Mor'un e, zannediyorum git, gidecek.
Ya Emre Mor isteyen çok, e, şey isteyen çok, Kent'i isteyen çok. E, Kent'in sözleşmesi iyi, e, bonservis elinde imza atmıştı. E, King'i isteyen var ama King'i hoca kullanıyor. E, Dolayısıyla hani burada ilk akla gelen isimler zaten belli. Dolayısıyla Fenerbahçe onu çözer yani kim gidecek ile alakalı sorun olmaz.
Hı
E, bu açıdan daha çok geleceklere biz hani bakıyoruz.
hı hı.
E, gelen isimlerde ciddi anlamda. Bir de şöyle bir şey var dediğim gibi. Bugün işte transferin ilk günü bugün. Bonucci geldi.
Evet,
Krunic havada yani. Bu önemli. Zamanlama açısından çok önemli.
çok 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 önemli. Yani şey, daha transfer dönemi on birinde başladı işte ama Bonucci e, statta şey izliyordu, maç izliyordu.
Ee, tabii işte sabah idmana çıkacak yani. Bugün idmana çıkacak.
Aynen öyle. E, idmana göre dedin şeyi belli olacak diye.
Evet, Gaziantep'e gidecek.
E,
Onu bir kere de Gaziantep deplasmanına gidecek. Ee, idmandaki durumuna göre bakacaklar. İşte ölçümler yapılır. Adale grubu, yorgunluk vesaire, sakatlık vesaire olmasın diye.
hı hı.
Ama Antep'e gid- Antep'e gitmeyle alakalı bir planlama yapıldı. Olağanüstü bir şey olmazsa Antep deplasmanına gider. Ee, bugünkü idmana göre de karar verilir.
Krunic şartlarıyla alakalı e,
Ya şöyle o- orada şimdi zaten e, Krunic ile ilgili az önce ifade etmiştim. on on birlere kadar çıkılmıştı.
hı hı.
dört dört buçuğa kadar indi bonservisi. E, benim beklediğim dört yıllık bir anlaşma. E, maaşıyla ilgili kulüp açıklama yapar zaten.
Ha.
Hani yapmazsa onu daha sonra ya da yaparsa onun üzerine konuşuyoruz şimdi. Fazla speküle etmeyelim. Ama sonuç olarak Fenerbahçe yaz ayına göre çok daha uygun maliyetlerde alıyor. Hatta ben daha önce bir yöneticiyle sohbet ettiğimde bana şunu söylemişti. Bizim yazın Krunic'e ve Milan önerdiğimiz paranın aynısını önermemiz mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla yazın Krunic'e önerilen paradan daha düşük bir paraya geldiğini varsayabiliriz Krunic ile alakalı.
Peki.
Anlatabildim mi? Buradan da e, bir karı var Fenerbahçe'nin.
Evet. Peki bir, e, şimdi hani şey konuşuluyor hep. İşte Dzeko'nun, Tadic'in, şimdi e, tekrar Bonucci'nin işte yaşları, tabii ben hep şunu söylüyorum. Bunlar kendilerine çok iyi bakan oyuncular. Kaç yaşında olurlarsa olsunlar. Hani atletik olarak e, yani genç oyunculara neredeyse taş çıkartacak performansları var şu anda.
Hı hı.
Hani bunu bir kenarda tutuyorum ama biz önümüzdeki sene için, yani önümüzdeki sezonda e, Fenerbahçe'de yine böyle bir, çünkü hani dedik ya işte Ali Koç da artık e, son şeylerini oynuyor, hani son kozlarını oynuyor, her şeyi yapıyor. Şimdi biz önümüzdeki sezon için de böyle bir kadro mu izleyeceğiz Fenerbahçe'de?
Önümüzdeki önümüzdeki sezon kim başkan olur belli değil e, Nergis. Yani seçim var.
Hı hı hı.
Şimdi seçimde Sayın Başkan aday olmama ihtimali yüksek. Bu yönde ifadeleri var.
Evet.
Yani yeni gelen başkan nasıl düşünür onu, onu bilemeyiz.
Hı hı.
Ama sonuçta bu kısa vadede şampiyonluk getirsin yapılan transferler. Yani böyle e, bakıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yoksa yeni gelen yönetim der ki ben böyle devam edeceğim der, bu oyuncular kalsınlar ya da hayır satıyorum der. Onu varsayıma girmek doğru değil yani.
Peki. Ee, başka bir detayımız var mı? Krunic e, zaten söyledik.
Yok ama orada bir kere daha belirteyim. Fenerbahçe'nin dört transfere kadar yolu var.
Hı hı.
Biri geldi, ikincisi havada, üçüncüsü e, Savic ya da başka bir stoper, dördüncüsü de hücum oyuncusu Batshuayi ve Kim e, Batshuayi e, ve Umut'tan birinin ayrılmasına göre e, takviye olabilir.
Hı hı. E, bu iki oyuncu da yani Batshuayi ve Umut e, görüşmelerde bulunuyor mu herhangi?
E tabii tabii görüşüyor. Yani Türkiye'den e, yani şöyle yurt dışından Batshuayi teklif var.
Görüş.
Batshuayi'nin maaşı üç küsür milyon euro. E, Umut'a Türk Umut'u zaten herkes çok istiyor. Yani Umut Umut'u herkes çok istiyor.
Hı hı.
Hmm, Aslında biraz daha fazla süre alması gerekirdi belki belli noktalarda ama e, Dzeko ve Batshuayi gibi iki yıldız varken Umut da pek süre bulamadı.
Hı hı. Tabii.
Onu, ona, ona bakacağız ama şu anda odak noktamız daha çok Bonucci Antep'te olacak mı? Onu bir kere daha belirtelim.
Hı hı.
Planlamada Antep'e gidecek. E, on birde olma ihtimali bugünkü antrenmana göre belli olacak. Krunic havada o geliyor. Ondan sonraki haftada o sahada olur. E, Fenerbahçe'nin iki önemli sorunu da çözüldü. Niye? Crespo yok. Crespo'nun yerine Krunic. E, stoper yok. Stoperlerin yerine de Bonucci. Tam zamanında müdahaleler yönetimden yani.
Evet, kesinlikle öyle. Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili.
Bir dahaki programda da Bonucci ile alakalı biz de biraz Bonucci'nin ben dün hayatını daha çok izledim. Biraz işte İtalyan kanallarına Juventus'taki birçok röportajı vardı.
Hı hı. Hı hı.
O diğer sözleşme detayları vesaire onları da yine konuşuruz. Olmadı ben sana yazarım zaten. Arkadaşlarımız haber olarak yaparlar.
Çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
Ne demek?
Çok sağ ol.
Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, Fenerbahçe'nin transfer döneminde biliyorsunuz, tekrar söyleyelim, Bonucci geldi, açıklandı. Krunic de şu anda muhtemelen uçakta. Detayları sevgili Senad Ok bize aktardı. Ben de yayını zaten burada bırakıyorum. Sizler de tekrar izleyebilirsiniz detaylıca. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.